Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli kardeşlerim. Bugünkü konumuz Filistin'de yaşanan son olaylarla ilgili olacak değerli kardeşlerim. Şu an Filistin'de yaşanmış olan Filistin-İsrail savaşının nedeni, sebeplerini ve ne tür bir savaş olduğunu hep beraber analiz etmeye çalışacağız inşallah. Şu an yaşanan savaşın bir İsrail-Filistin savaşı değil değerli kardeşlerim ilk önce. Bu yaşanan savaş din savaşıdır. Müslümanlar ve diğerleri. Adamlar Tevrat'tan, İncil'den tarif edilmiş olan Tevrat ve İncil'den kendi inandıklarını bize söyleye söyleye başımıza vuruyorlar. Ve bir avuç kalmış olan Gazze şeridindeki Müslüman kardeşlerimiz de biz Müslümanların şerefini, haysiyetini ayakta tutmak için var gücüyle karşılık veriyorlar. Diyeceksiniz neden din savaşı? Baktığımız zaman İsrail'in arkasında bütün Batı tek vücut bir olmuş. Silahıyla, diğer envanterleriyle her türlü İsrail'in yanında olduklarınızı beyan ediyorlar. Ama biz Müslümanlara gelince birbirimize sesimizi duyuracak kadar güç sahibi değiliz. Gazze'nin Mısır'a hudut olan sınır kapısı, Refah sınır kapısında bekleyen tırları içeri sokacak kadar güçlü değiliz. O kadar aciziz ki başımıza vura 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 her birimizi bir şeyle avutuyorlar. Değerli kardeşlerim, hükümetler bir şey yapmıyor. O zaman halklara düşen şudur. Herkes kendi gücü kadar elinden geleni yapsın. Malları almasın. Marketlere gittikleri zaman Müslümanlara, yani kendi üretimimiz olmayan, bizlere ait olmayanların dışında malzeme almasınlar. Kaliteli ve de kalitesiz fark etmiyor.
Herkes kendi gücü kadar ve kendi yaptıklarıyla hesaba çekilecek. Benim gücüm ve kuvvetim buna kadardır ve ben bunu yapabiliyorum. Ötekininki başkadır, o başka bir şey yapar. Ama yarın Allah'ın huzuruna çıktığımız zaman Allahu Teala bizi kendi inandıklarımızı ve kendi gücümüz yeterince yaptıklarımızıyla bizi hesaba çekecek. Biz bugün ne yaparsak yapalım, sesimizi duyar, e, duyuramıyoruz kimseye. İçimiz yanıyor ama yapacak bir şeyimiz yok. Çünkü hükümetler buna ön ayak olacaklar ve hükümetlerin başındakiler de bazıları korkuyorlar, bazıları söylüyorlar, bazıları bir şeyler yapmak istiyor ama e, elinde tutan yok ve tek başına da bir şeyler yapamıyor. Kullandığımız silahlar kendimize ait değildir değerli kardeşlerim. Adamlar öyle bir silah yapmışlar ki, çünkü biz yaptıklarının daha iyisini yapmakla mükellefiz. Allah-u Teala bize böyle öyle buyuruyor. Onlar ne yapıyorsa siz onların bir misli daha iyisini yapınız diyor. Bize şunu söylediler. Siz sanayiden ne anlarsınız? Şundan ne anlarsınız? Verin para, verin parayı, alın silahı, hazırı. İşte bugün görüyoruz ki o zaman yaptıklarımızın bugün bedelini ödüyoruz. Adam silah yapıyor, sana silah veriyor. Lazım olduğu zaman adam bir tuşa basıyor, silahı etkisiz hale getiriyor. Silah çalışmıyor. Uçak kalkmıyor. Çünkü neden? İşine geldiği zaman çalıştırır, gelmediği zaman da kapatıyor sistemini. Öyle bir sistem yap, ile silahla satıyorlar. İlk önce bütün Müslüman ülkelerin kendi sanayisini ekonomik olarak, teknolojik olarak ve endüstriyel olarak güçlü olması gerekiyor. Almanya'nın herhangi bir ordusu yok. Almanya silahsız bir devlet, yani polize bir devlet. Ama ekonomi ve endüstri olarak güçlü olduğundan dolayı dünyada söz sahibi. Çünkü sen ne kadar güçlü olursan o kadar dünyada söz sahibi olursun. Türkiye'nin yüzde doksan enerjisini dışa bağlı olduğunu hepimiz biliyoruz.
Biz ülkemizde soğan ve patatesle hükümeti devirecek kadar aciziz. Soğan ve patates bir kuruş yukarı çıktığı zaman hemen hayat pahalılığından bahsediyoruz. Ve aynı insanlar hükümetten bir şeyler yapmasını, bir icat bekliyor. Ama hükümet de şunu iyi biliyor. Halk halk değildir. Arkasında duracak halk yok. Soğan patatese, patatesle kendini satacağını biliyor. Ve biz bunu yaşadık. Geçen dönem İstanbul seçimlerinde biz bunu yaşadık. İşte biz birlik ve dirliğimizi, ekmek ve davamızı soğan ve patatese satacak kadar alça, yani aşağı inmişiz. Ama biz şunu düşünmüyoruz. Hükümetin gür ve tek vücut olmak şey, şekliyle destek olduğumuz zaman hükümet bir şeyler yapacak. Çünkü evin içi sağlam olursa dışarıdan gelecek her türlü müdahaleye karşı dirençli olursun. Evin içi birlik için, içinde değilse dışarıdan gelecek olan tehdit önemli değil ki. Zaten evin içi yanıyor, yangın yerine dönmüş. Değerli kardeşlerim, bu bir haçlı hilal savaşıdır. Bu bir din savaşıdır. İster kabul edelim, ister etmeyelim. Ve bu oraya doğru gidiyor. Ve bundan dolayı herkes kendi gücü ve kendi kuvvetin nispetinde elinden geldiği kadarıyla bir şeyler yapmaya çalışsın. Kimin elinden çamaşır makinesi için alacağı deterjan, kimin elinden e, başını e, banyo edeceği zaman şampuanlardan, kiminin elinden çocuğuna vereceği olan mamalardan, herkes kendi gücü kadar bu işe, bu olayların altına ellerini koyması gerekiyor. Boy, herkes boykot etsin. Boykot az bir şey değildir değerli kardeşlerim. Ekonomik olarak, çünkü Batı ekonomik olarak olaya bakıyor. Eğer onların çıkarında herhangi bir zerre ve miskal zarar varsa babasını bile tanımazlar değerli kardeşlerim. İnşallah daha güzel günlerde bağımsız bir Filistin devletinin kuruluşunu ve başkentinin Kudüs olduğunu Allah Teala bize görmeyi nasip eder. İnşallah güzel günler yakında olacak, yakın olacak. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli kardeşlerim.